Neden? Doğru mümin olur. Burada da Adem'e secde edin, onu secdenize kıble edin. Ama o bir şeref midir? Tabi şereftir. Kabe'nin şimdi şerefi yok mu? O kadar secdemizin yönü olması hasebiyle Kabe çok şereflidir. Adem Aleyhisselam da çok şereflidir. Meleklerden de üstündür. Tabii ki şeytan bunu çekememiştir, kıskanmıştır. Bir de kıyas yapmıştır. Evvelü men kâse iblis. İlk felsefeyi kuran kimdir? Felsefe fakültelerinin ilk dekanı iblistir. İlk kıyas yapan iblistir. Çünkü ne demiştir? Halakteni min nârin ve halaktehu min tînin. Onu çamurdan yarattın, beni ateşin dumansız yerinden yarattın. Cinler ateştendir. Dolayısıyla ateş çamurdan hayırlıdır demiştir. Halbuki kıyası fasittir. Çünkü neden? Çamur ateşten hayırlıdır. Çamurda toprakta yetişenlerle bitenlerle bütün alemler yeşermektedir, yaşamaktadır. Ateşten hiçbir fayda olmadığı gibi yakıp yıkıp geçmektedir. Dolayısıyla tabii ki Adem Aleyhisselam'ın hamuru mayası bereketlidir, çamur hikmetlidir. Ama o onu anlamamıştır, kıskanmıştır ve Allah'a karşı gelmiştir. Tard olmuştur, kovulmuştur vesaire, başımıza bela olmuştur. Şimdi Allah şerrinden muhafaza etsin bizi. Şimdi gökte ilk günah kim işlemiştir? İblis. Nedir günahı? Kıskançlıktır. Yere indik, cennet göklerdedir diye konuştuk bunu. Çünkü cennette olmuştur bu hadise. Dünya kurulmadan. Peki yere indiğimiz zaman ilk günah ne olmuştur? Adem Aleyhisselam'ın iki oğlundan Kabil'in Habil'i katletmesi, öldürmesi hadisesi vuku bulmuştur. Bunu da çok anlatıyorum tabi, vakit şu anda yetişmez. O zaman Havva annemiz her doğurduğunda ikiz doğuruyordu. 40 batın doğurdu. Yani 40 hamil vazetti, doğum yaptı. Bu 40 doğumunda 80 çocuk doğurdu. Her birinde ikiz doğurdu. Ve her bir ikiz de bir erkek, bir kızdı. Neden? İnsan neslinin çoğalması hikmetinden. O zaman mecburen, başka da insan olmadığı için, evet, Allah Teala'nın şeriatları, hükümleri hikmetlidir. Yerine göre, zamana göre değişebilir. O zamanki şeriatta neydi? Adem Aleyhisselam şeriatında. Doğan çocuklar, ikizler, kendi anne karnında kaldığı ikiziyle evlenmesi haramdı. Kimle evlenebilirdi? Diğer kardeşinin ikizi olan kızla veya erkekle evlenebilirdi. Tabi buradaki durum neticesinde Kabil efendim Habil'le doğanı alacak, Habil Kabil'le doğanı alacak. Fakat Kabil kendisiyle doğan kızın güzelliğini görünce, Habil'le doğan kızı da çirkin görünce kendine göre, ben kendimle doğanla evleneceğim dedi. O zamanki şeriata göre. Şimdi ne gibi? Şimdi birisi kalkıp da kız kardeşiyle evlenmek gibi meselesi yani. Haram.
Peki Adem babamız buna müsaade edebilir mi? Allah'ın halifesi, Allah'ın ilk peygamberi, ilk halifesi, ilk insan. Başında çocuklarına zapt edemezse olur mu yani? Olmaz etmez gitmez. Baktı ki baş edemiyor, kurban takdim edeceksiniz dedi. O kurban illa hayvan manasında değil. Allah'a yakınlık gösterecek bir amel takdim edeceksiniz, öne süreceksiniz. Kiminki kabulse onun doğruluğu anlaşılacak şeklinde bir imtihana tabi etti. Habil aleyhisselam hayvancılıkla meşguldü. Mübarek bir koç seçti, çok güzel bir koç. O koçu aldı getirdi. Kesti Allah için, kurban etti. Kim yiyecek? Allah için kesilmiş adak gibi bir şey, fakir yok, fukara yok. Dünyada kimse yok ki fakir olsun. Zengin bile yok. O zaman ateş geliyordu. Ateş o kurbanı yiyordu, yakıyordu. Gökten gelen bir ateş yakarsa kurbanı, o kurbanı Allah kabul ettiğinin delili oluyordu. Kur'an-ı Kerim'de bunlar geçiyor. Geldi ateş, Habil'in kurbanını yakınca ne anlaşıldı? Habil'in kurbanı kabul oldu. Bu Kabil ne yaptı? O ziraatçıydı. Tarlalarla uğraşırdı. Bütün dünya onun, her tarafı eksin bitsin zaten, ne olacak? Oradan bir başak buğday seçti. Allah'a kurban getirecek. O kadar cimriydi, o kadar nekesti. Üstten sıkar alttan yalardı. O bir buğday, bir demet başağı da seçti, baktı yoldaki bir iki tane çok güzel dolgun başak var. Onları da geri tarlaya attı. Cimriliğe bak. Ulan bütün dünya senin ama işte Yahudi de bütün dünyanın en zengindir ama öleceğim fakirlikten diye böyle ne yer ne içer. Böyle de bir millet. Geçen bir tanesi öldü, 100 tane çorap çıktı diyor. Eskiden beri 70 senedir çorapları atmamış. Kıtlık olursa ölürüz mü ölürüz demiş. Yani efendim onun için çorap morap her şey kalsın dermiş yani. Cimrilik böyle bir huydur, Allah muhafaza. Bu sefer bunun kurbanı tabii ki kabul görmedi. Ateş gelip onu yemedi. Bu da bu sefer ne dedi? Kardeşine hemen seni öldüreceğim dedi. Tabii öldürmek nasıl adam öldürülür? Dünyada ilk adam öldürülecek. Öldürmek de kolay bir şey değil. Öldürsen ne yapacaksın? Gömmek de kolay bir şey değil. Bunlar hep kıssaları var. Karga meselesi. Kargayı <laughs> Allah gönderdi, nasıl gömüleceğini öğretti vesaire. Şeytan geldi, taşla horozun kafasına vurdu. Nasıl eziliyor? Kafa ezilip de adam öldürülüyor. İlk öldürme talimatını şeyini de tatbikatını şeytan yaptı. O orada seyretti falan. Neticede yeryüzünde çok büyük bir günah işlendi. Adam öldürüldü. Habil aleyhisselam ilk şehit oldu. Ve dünya karardı. Sular tuzlandı. Güller dikenlendi. Zaharal fesâdü fil berri vel bahr. O zamana kadar dünya cennet gibiydi. O gün öyle bir değişiklik oldu. Adem Aleyhisselam da çok uzaktaydı, Mekke'deydi. Dünyanın bütün ağaçların ekşidiğini, dikenlendiğini, yemişlerin ekşidiğini görünce bir şey oldu ama ne oldu bunu çok düşündü yani. Dünyanın düzeni o günahla bozuldu. Hala da bozulma devam ediyor. Çünkü devamlı günahlar artarak devam ediyor. Bundan sonra düzen mi bekleyeceksin?
Şimdi ne günah oldu burada da? Burada da adam öldürme günahı oldu. Sebebi ne oldu? Kıskançlık. İşte yerde gökte ilk işlenen günah kıskançlık. Allah Teala buyuruyor, estaizu billah. Vetlu aleyhim nebe bney Adem'e bil hakk. İz qarrabâ qurbânen fetuqubbile min ahadihimâ ve lem yuteqabbel minel âkhari qâle leaqtulennek. Qâle innemâ yeteqabbelullahu minel muttaqîn. Sen beni öldürürsen de dedi Habil aleyhisselam, ben seni öldürmem dedi. Ancak Allah takva sahiplerinin kurbanını, ibadetini kabul eder. Senin gibi kıskançların, senin gibi günahkarların dedi kurbanını kabul etmez dedi. İşte bu bir ayettir ve bu bize ibrettir. Kurban kestik, Allah kabul etsin. Bak bu kadar amel yapıyoruz. Bu kıskançlık bizi yer arkadaşlar. Hiçbir amelimizi bırakmaz. Ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? İnnel hasedi ekulul hasenat kema te'kulun nârul hatab. Ateş odunu yediği gibi kıskançlık bütün sevapları yer bitirir. Sabaha kadar teheccüd kılar, akşama kadar oruç tutar, ondan sonra bir Müslümanın parasını, malını, mülkünü, servetini ve karısını, neyse imkanını kıskanır, ilmini kıskanır. Allah! Kıskançlığın onda 9'u kimdedir derler? Hocalardadır. Doğru mudur? Doğrudur. Süfyan-ı Sevri diyor ki, hocaların diyor herkes hakkındaki şahitliğini kabul ederim diyor. Ama birbirine şahitliğini kabul etmem diyor. Çünkü herkes hakkında doğru söylerler ama birbiri hakkında kıskançlıktan yamulabilirler diyor. Kıskançlık 10 çuval halinde Allah taksim ederken 9 çuvalı hocalar aldı. Bölüşürken bir çuvala da talip oldular. Onu da insanlar zor kapıştı yani. Böyle bir hocalarda birbirini çekememezlik çok bulunur. Hafızlar, hocalar, bu vaaz edenler, aşırı okuyanlar, böyle birbirini yapmayın ya, yapmayın ya. Haset edenin kıskancın diyor, kıskançlığına sabret. Neden? Senin sabrın onu öldürür diyor. Ne gibi? Ateş yiyecek odun bulamazsa kendini yiyip öldürür diyor. Şimdi adam kendi kendine birini kıskanıyor, çatlayacak. Kıskanıyor, kıskanıyor. Anlatmadı mı bunu? Ne olur? Hasta olur ya, kanser olur ya. Ne yapması lazım? Konuşması lazım. Konuşunca ne olur? Gıybet olur. Konuşunca ne olur? Dedikodu olur. Bir de yapmadığını da katarsa ne olur? Bir de iftira olur. Kaç tane büyük günah girdi hasedin içine şimdi? Adam adamı öldürüyor kıskançlıktan ya. Adam adama iftira takıyor kıskançlık. Yeter ki bunu gözden düşüreyim. Nasıl bu adamı gözden düşüreyim? Onu seviyorlar, onu sevmesinler, beni sevsinler. Bak şimdi. Ya onu da sevsinler, seni de sevsinler. Ona da razı değiller. Ben ortak kabul etmem diyor. Sanki haşa ilah olmuş.
Lan zındık tövbe ya Rabbi sen. Allah mısın haşada? Ben ortak kabul etmem falan. Nesin sen ya? Herkesin efendim kuluz biz. Emsalimiz var, eşkalimiz var. Hepimizin ekranımız var. Hakkımız, hukukumuz var, büyüğümüz var, küçüğümüz var. Haddini bilmemek olur mu ya? Nedir bu haset, bu fesat, bu kıskançlık, bu bela ya? Ne diyelim? Büyük bela, musibet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Selâzetun lâ yencû minhunne ahad. Üç şeyden kimse kurtulamaz diyor. Bak hakikaten ha, hepimizde var. Şimdi sizin içinizde birisi bende yok dese, onun genetiğini incelemek lazım. Adem Aleyhisselam'ın çocuğu değil herhalde o. Şimdi اَلظَّنُّ وَالْحَسَدُ وَالطِّيَرَةُ. Düşünce, zan. Zan nedir? Tahmin. Herkes insan olduğuna göre, hindi bile düşünüyor yani. İnsan olduğuna göre böyle durduğun zaman bir şeyler düşünüyorsun sen. Ne düşünüyorsun? Adamı görüyor orada şimdi böyle bakıyor. Bir şey konuşmuyor. Adam çıkıyor gidiyor. Ben bu adamın niyetini iyi görmedim. Ulan niyeti zaten görülmez ki. Orada bir yorum başladı şimdi. Allah. Bu nereden kaynaklanıyor? İşte o susarken düşünüyor. Düşünmese kendi kendine o laf çıkmaz. O bir düşünce mahsulüdür. Bir plan yapıyor, ondan sonra konuşmaya başlıyor. Bundan kimse kurtulamaz. Vel hasedu, kıskançlık. Kıskançlıktan da kimse kurtulamaz. Kadınlar kendi aralarında, erkekler kendi aralarında, hocalar kendi aralarında, ustalar kendi aralarında, sanatçılar kendi aralarında. Her sınıf insanın illa bir kıskandığı vardır. Evet. Ve bir de uğursuzlanma. Bazı şeylerden her insanın içine bir uğursuzlanma gelir. Kıyle ya Resulallah ve mâ yunci minhunne. Bunlardan nasıl kurtulacağız dediler. Kainat Efendisi ilaç reçete yazıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. İzâ hasette felâ tebgî. Kıskanma demiyorum sana diyor. <laughs> Bak bak bak. Çünkü neden? Duramazsın. Yaratılışında var. Ama sana diyorum ki kıskanırsan bu kıskançlığın kalbinde kalsın, dışına vurma. Dışına vurduğun anda günaha girersin. Çünkü ya gıybettir, ya dedikodudur, ya iftiradır, ya suizandır, kötü düşüncedir. İlla dışına vurdun mu günah olur ama kalbinden günah olur mu? Bir insan kalbinde elimde değil, bu adamı kıskanıyorum. Elimde değil. Ha elinde değilse kalbinde kalsın. Ha buna günah verme ama dışarı çıktı mı Allah Teala Kul a'udhu bi rabbil felak. Sabahın Rabbine sığınırım söyle. Min şerri ma halak. Yarattığı bütün zararlı şeylerin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Ha. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Ve min şerri neffâsât fil ukad. Ve min şerri hasidin. Kıskancın şerrinden sığınırım. Ama hangi kıskanç? Adam kıskanıyor ama kendi kendini yiyor. Onun bana bir zararı yok ki. Yesin kendini. Ama izâ haset. O izâ haset ne demek?
Hasedini ortaya çıkarttığı zaman işte onun şerri doğar. Hasedini açıklayanın şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Felak ve Nas sureleri ki en büyük sığınmadır. Kur'an'da ondan büyük sığınma yok. Onlardaki bir maddede kıskançların şerrindendir yani. Çünkü yapmayacakları bir şey yoktur ya. Bu kıskançlık adama her günahı yaptırır. Adamı karısına iftira yaptırır. Namusuna iftira yaptırır. Her şeyine iftira yaptırır ya. Niye kıskanıyor onu? Ama olmaz arkadaşlar. Bu haramlara girmeyelim. Biraz frenleyelim. Elimizde olmayan olabilir. Allah'a sığınalım. Ya Rabbi. Sen bu kuluna şu nimeti verdin. Ben buna dayanamıyorum. Ne olacak? Bana da ondan bir kısım ver. Bana da ver böyle bir şey desen. Allah kadir midir? Verebilir mi sana da? Sen ne diyorsun? Ya Rabbi onunkini de al. Ama bu seninki bir acayip bir şey ya. Komşunun yani iki gözü de çıksın hesabına döndü. Öyle bir hikaye var değil mi? Bu ne olacak? Yani onun da olmasın benim de olmasın diyor. Ya kardeşim bak, onun iki olsun senin de bir olsun. Yok diyor, onun iki olmasın benim de hiç olmasın diyor. Ya bu zihniyet midir ya? Olsun bir ineğin işte sağarsın, sütünü yağını içersin. Yok onun